Merhaba, çocuk alt pijama dikim workshop dersine hoş geldin. Bu derste çocuk alt pijama dikiyoruz. Hem overlock makinesiyle hem de düz makine ile iki yöntemle de nasıl penye pijama dikeceğinizi size en ince detaylarıyla anlatıyorum. Önce gerekli malzeme listesinden başlayalım. Pijamalık, mümkünse esnek penye kumaş, kumaşınıza uygun renkte iplik ve bel lastiği. Ben kalıp olarak
Garment Patterns Hub
Instagram adresinde yer alan kalıpları kullandım. Siz de dilediğiniz ölçüde kalıbı bu Instagram adresinden sipariş verebilirsiniz. Ancak elinizde hazırda başka bir pijama kalıbı varsa da bu dersteki yöntemleri birebir o kalıba da uygulayabilirsiniz. Sizden ricam, düz makine kullanacak olsanız da, overlock makinesi kullanacak olsanız da dikişe başlamadan önce lütfen baştan sona bütün videoları izleyin. Eğer bu şekilde ilerlerseniz konuya daha hakim olursunuz. Kaçırmamanız gereken püf noktalarına dikkat edersiniz ve baştan sona dikiş aşamalarını daha rahat bir şekilde uygularsınız. Şimdi hazırsanız başlayalım.